Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'tan yeni bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün on sekiz bin beş yüz kupa olacağım arkadaşlar. Ve şu an kupamız toplayacağız arkadaşlar. Sadece iki maç kaldı. Onu yapacağız tabii ki de. Ondan sonra da arkadaşlar üç tane büyük kutu varmış. Onları açalım tabii ki de. Bunları da bırakmayalım. Bu arada arkadaşlar like atın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelikten çıkan video gelmeyecek arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Çünkü ben kanalıma baktım. Ee, birkaç kişi abonelikten çıktı. Valla çok fazla abonelikten çıkan bir hafta video gelmeyecek.
Open for business.
Tamam git kardeşim.
Open for business.
Öfke çubuğu bitmeden şunu öldürmem gerekiyor. Bak öldürdüm. Ya ne alaka var ya? Charles saklandı. Valla valla Lola'nın klonu beni sinirini bozuyor gerçekten. Yani Lola'nın ultisi gerçekten beni sinirini bozuyor. Neyse, yapacak bir işimiz yok.
Oh. Yeni sezon başladıktan sonra arkadaşlar bunun videosunu çekerim. İnşallah unutmazım. Ben unutmam herhalde. Ya siz de unutmayın arkadaşlar yeni sezon başladığında. Allah. Ee, ee tamam. Allah cezanı versin. Yıldız gücünü tüküreceğim ya. Ya gerçek Griff'in yıldız gücü var ya. Gerçek bu beni sinir bozuyor. Çık çık çık. Yeter lan. Siz nasıl bir oyuncusunuz lan siz? Git lan. Dostum yürü git. Ya abi ya. Nasıl kaybettik? Ya şu Grom'un tekrar nerf gelmesini istiyorum ya. Ya menzil o kadar uzun ki. Gerçekten adaletsiz yani, gerçekten emek veriyor ya. Ya hiç eğlence yapmıyor bu oyun. Baksana Grom oynuyor işte ya. Ulan Grom tamamen nerflese tamam da yani menzil yani, yani buff gelmesi ne nerede çıktı ya? Öleceğim lan. Ulan ulti kaldı, ucuna kaldı, bir vuruş kaldı ya. Abi ulti dolduramıyorum ki. Baksana abi ya. Ashe'de de güçsüz. Yani menzil normal de yani uzun yapsınlar. Yoksa artık ben rahatça öldürmem lazım.
Kuşatma, kuşatma makinesi çıkmış mı? Yok, çıkmadı değil mi? Beraber kaldık. Öldü mü lan? O da beni öldürecek ya. İşte ben nasıl öldürüyorsun lan? Tamam, bitti.
I'm so manky.
Uy, bir kupa daha kalmış. Ondan sonra şey gitti. Tamam. Ya bunu açmam lazım ya. Yani karakter vermiyor ki abi. Yani çöp verdi bana. Yok, burada bir şey çıkmadı. Arkadaşlar tabii ki ben video kapatmayacağım. Ben devam edeceğim. Tabii ki de. Kupa kasmaya. Ben kupa kasmaya devam edeceğim arkadaşlar.
In it to win it. Oh yeah. Somebody call for Surge. Time to take out the rubbish.
Ultimi doldursun diye şey yapıyor ya. Yani onun ultisi doldursun da dörde kadar getirsin. Ya da getirmesin. Takılmaşık sadece. Yani vallahi ve gerçekten şey yapıyorlar. Takılmaşıyoruz, ondan sonra bize trollüyor yani takılmaştığımızı diye.
Time to take out the rubbish.
Ben çıkıyorum. Başka yok, bulamıyorum ki. Ulan takılmışmak çok kötü de ama niyeyse.
Somebody call for Surge.
Oha. Aman Allah'ım dur.
Ready.
Who's rubbish now?
İşte bok ölüyorsun gerizekalı. Takılmıştın olsa beni trollemeye çalışıyorsun. Abi çalı oldu, bu biraz kötü de.
Come here.
Abi lütfen ulti doldur.
Get in my bed.
Abi doldurma gerek yok zaten Allah'ım. Ölecektim.
Taking out the trash.
Ya birkaç tane kupa kasayım. otuz yedi kırk kupa kasayım, ondan sonra bir kapatacağım arkadaşlar. Efsanevi orana çıkma kaç oldu ya?
I'm so manky.
Tövbe tövbe, ne oluyor oğlum? Ben yanıyorum. Öfke çubuğum düşüyor. Lan. Lan versen. Allah'ım. Hayırlısı olsun. Hayırlı olsun. Öldüm ben herhalde. Edgar Fang var, Griff var. Öldüm yani. Ulan sıkıştırma beni.
Get off me, you wee toe rag. Get in my bed. Wins for the wins.
Ben saklandım. Oğlum ben nereye gittiğimi belli değil. Bakar mısın?
Ama yedi yük varsa ben ne yapayım oğlum ya? Ya şu Edgar bir nerf getirmiyorlar ya, gerçekten kafayı yiyeceğim yani. Yani hiç güzel nerf ve buff gelmiyor ki. Ya o otomatik doldurma da gerçekten şey ya. Abi hadi şunu kutu kır ya, git artık sen de. Ama ikinci olmayı idare eder. Çalıda biri saklanıyordu ama kim? E kimse saklamıyormuş. Ne anladım ben bu işten? Valla. Diyor benim yanıma karşı gelecek de. Ben bırakın. Abi böyle oyun mu olur ya? Çalıp kontrol etmek ne alakası var? Böyle oyun olmuyor ki abi. Baksana takılmışçılar eşek sıpasılar. Lan ne oluyor? Oyun bir yandan dondu nedense. Arkadaşlar sakın siz takılmışmayın. Gerçekten. Çünkü sizi trollüyor. Arkadaş bak sakın siz takımlaşmayın. Gerçekten. Takılmışıyorsunuz, ondan sonra siz ölüyorsunuz yani. Tuzak kuruyor size. Yani siz takılmışıyorsunuz. Öbürü tuzak kuruyor. Ondan sonra siz ölüyorsunuz tuzakta. Yani tuzak kuruyor işte. Yani gerçekten takılmışmayacağım artık bir daha. Yani gerçekten takılmışma ilgili bir botlukta söylemedi. Bu beni üzdü çünkü.
Oha. Yakalayın şunu. Ya da yakalamayın ulan.
You're ready.
Fıçı beni koru. Bırak beni artık ya. Ulti dolduracak gerizekalı. Gel lan buraya. Ölüyorum az kalsın.
Time to take out the rubbish.
Mükemmel. Evet. Valla ben çok fazla kupa nasıl uğraş- uğraşacağım ya. Bak yirmi bin kupa geçersem gerçekten güzel olacak. Tabii ki de. Ama sezon bitecek ya. Tabii ki ben çok fazla kupa kastım. Güç, ama biraz yıldız puanı verecek birkaç tane. Vallahi arkadaşlar sonraki videoda kostüm de alacağım. Tabii ki yüz seksen elmasım olsun da. Tabii ki de. yetmiş. Umarım inşallah sonraki sezonda tekrar yetmiş olur diye düşünüyorum. Bakalım bire yetmişe kadar. Ona lan. Ulan Spike Çuha varmış. Ha doğru. Sezon dokuzda arkadaşlar. E, bunları almayı unutmayın. Almazsanız otomatik olarak toplanacak. Haberiniz olsun. Ulan burada da Spike'ın çorba var. Ben ne anladım bu işten? Ben kaç aydır görüyorum. Ben ne zamandır şey yapıyorum ya? Ben kaç yıldır oynuyorum ben bunu oyunu. Ben Brawl Pass geliyorum, ondan sonra Spike'ın Trap çıkıyor. Çok saçma. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.